Biz her zaman
Dün ne dedi biliyor musun Selman, ne dedi biliyor musun? Buse'ye dedi ki aşığım sana Buse dedi.
Damıtıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum.
Tamam bir ghostwriter. Milyonluk ritim ülkenin gündemi yaptığım yedi yirmi dört servis aktifim. Maratondan çok avlayan diyebilirsin adım radyoda ya da.
Bilmiyorum ki. Bakayım ne yemişim harbi. Çıplaklık yani şurada çıplak herhangi bir şey görebiliyor musunuz?
Siyaset yaptı. Başımızı yakacak. Kur'an nimet çarpsın ya. Ben tanımıyorum. Ben tanımıyorum hanımefendiyi.
Şeker hakimim saygılar olsun. Ben Deniz sosyal deney uzmanı, aynı zamanda serbest meslek erbabı. Renkli bir şahsiyetim. Devletimiz beni çok iyi tanır. Yasama ve yürütme organlığı yaptım. Aynı zamanda yazları sıcak ve kurak, kışları hiç eskimeyen bir Sezen Aksu şarkısı gibiyimdir. Kendimi tersten kelepçeleyebiliyorum. Yapayım mı?
Geçmiş olsun aşkım. Bak ben çok e, ban yedim buradan beş gün.
İlaç gibi.
Abla kardeş çerçevesi.
Abla kardeş çerçevesidir Selmancan.
Her şeyi yanlışa çekme lan.
Heh.
Biz her zaman
Dün ne dedi biliyor musun Selman, ne dedi biliyor musun? Buse'ye dedi ki aşığım sana Buse.
Yok lan. Olmaz.
Ya bu çok fena.
Öyle mi Selman? Dedim mi?
Konuş konuş.
İnkarlama.
Dedim mi böyle bir şey dedim mi?
He ama mesela yani.
Yapma be.
Ulan biz o tarafı sevmiyorduk Selman. Sen niye o tarafı...
Ben hep o taraftaydım.
Niye o tarafa geçtin?
Rüstem, orada Ne bileyim, o tarafa niye bakıyorsun? Ekran bu tarafta, sen niye bize bakmıyorsun?
Aşık bir mizahçısın ama.
Neycisin neycisi?
Biz mizahçıyız.
Irz düşman.
Yani biz
Kardeşinin kardeşinin
Adamın gözünün içine baka baka nişanlısına asılıyor ya.
Flörtüne mi dedin bunu Selmancan aşığım diye?
Hı hı.
Yok ya.
Hı hı.
Oğlum o senin yengen, yengen.
Öyle mizah mı?
Irz düşmanısın lan. Derya abla.
Evet.
Ciddiyet.
Bence
Selmancan'ın yaptığı bu <laughs> ırz düşmanlığının.
Bak
Sen iyi misin? Canım biz şakalaşırız. Sen mesela bir şey
Şakadan aşığım denirmiş Selmancan. Buse de çok kızmadı.
Ee kızmadı. Yazıklar, ikisini de hayatımızdan çıkaralım.
Benim arkamdan bu Selman ve Buse ilişki mi yaşıyorlar?
Tövbe estağfurullah. Samet. Oh my God.
Allah der ki, kimi benden çok seversen onu senden alırım. Ve ekler.
Bana bilmediğim bir şey söyle.
Ankaralı Namık Çankırılı.
Selman bakireymiş.
Ya olabilir, olabilir Derya abla.
Ama- ama
Kendi söyledi.
Hüsam da bakire.
Evet, Buse'ye söyledi.
Mesela Hüsam da bak.
Selman sen şimdi sıçtın.
Beni takipten çıkarıyorsan çıkar yani.
Sen sen benim flörtüme aşkım dersen.
En azından ben-
Yani şu anda bizim çıktığımızı mı söylüyorsun?
Ee, galiba.
Kadere inanır mısın Neo?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, sen oğlum dişi diye. A sen dişi ismi gözüktü bana ya. Çok iyi müzik var mı?
Ben sevdiremedim kendimi sana.
Bu Selman ve Buse.
Buse'ye dedi ki aşığım sana Buse.
Benim arkamdan. Buse de çok kızmadı. Şakadan aşığım denirmiş Selman'cığım.
Diğer yarımdın neden neden bıraktın?
Affedersiniz, öğürdüm. İstifra etmedim, öğürdüm. Hastayken yayın açma işi biraz zor ya. Ama toparladım toparladım. Sıkıntı yok. Ha, Buse gelmiş. Şimdi bizi iyi eder o. Ne yapıyorsun lan?
Ne oldu?
Takımıma ne veriyorsun? on üzerinden ne veriyorsun takıma?
Çok beğendim.
Kur'an nimet çarpsın da.
Yemin ederim o yüzden geldim, yoksa gelmezdim.
Vallahi billahi mi? Sen bir de yarınki takımı gör.
Sen az önce ben senin yayınını izliyordum.
Evet.
Sen Selmancan'a dedin ki sen niye benim ekmeğimle oynuyorsun? Niye benim flörtüme yanlıyorsun? <laughs> Sen niye benim ekmeğimle oynuyorsun?
Senin ekmeğin Selmancan mı? Hayır oğlum, bunun şakası mı olur Leyla? Şey.
Bir yayında bana sen Leyla demişsin. Ben salak olduğum için fark etmemişim.
Ne?
İyi. Şam şeytanı. Leyla demişsin bana.
<laughs> Flörtüm de dedim.
Leyla kim?
Yani şey olabilir o.
Leyla'yı mı arıyorsun? Ne yapıyorsun? Leyla kim?
üç iki değil üç sıfır. üç sıfır maçı kaybettik, tamam. Yorum yapmıyorum.
Umut abi oyunu durdur.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Niye bugün yayın açmıyordun? İki gündür hastayım ben, story attım hastayım diye. Niye gidip bir geçmiş olsun yazmadın bana?
Korktum.
Geçmiş olsundan mı?
Evet, <laughs> bana yürüyorsun dersin diye korktum.
Sevilmeyen bir adam oldum ya burada. Bu, <laughs> burada dışlanan bir adam oldum. Biraz bağırır mısın? Bir tık daha. Ben benim ne yargılanacak neyim oldu ki ben?
Bana Leyla dedim, pudingler yedirildi, ayaklara çikolata döküp bir şeyler yapıldı, su torbası, cart curt, öbürünün etkileme çabası, bilmem ne, yirmi beş tane kız
Pişman mısın? Değil.
Helal lan
Yanlış oldu. Yanlış.
Efendim?
Çok istiyorsan senin görüntülü ararım. İnşallah.
Derya abla.
Siz şimdi aranızda da, da sevgilisiniz ki niye yalan söylüyorsun ki?
Derya abla bundan sevgili olunur mu Allah aşkına?
Oğlum numaram bile var. Demin kızı aradım uykudan kaldırdın. Hadi bizi yeme oğlum.
Mesela önce bana aşkını itiraf etti.
Buse numarasını istiyormuş İslam'ın. Ağzından kaydı. Sapık Buse, pislik Buse.
Niye itiraf edeyim canım?
Bir kuşun kelebeği, bir taşı sevgi yeter.
Bir Hüsam atasözü der ki, bir Hüsam atasözü der ki sen daha iyilerine layıksın. Yarın kardeşim geliyor.
Kime vurduracağım?
Hayır öyle demedi, öyle demedi. Dur Derya abla. Ne yapıyorsunuz? Gizli aşıklar. Sel
Selmancan benim bir tane yabancı destekçim vardı.
Selmancan destekçi mi çaldın? Buse harbi nasıl çaldı? Destekçinin nasıl çalınabilir?
Öyle yaptı. Sonra dedim ki destekçimi çalma. Dedi ki tek suçum yakışıklı olmak.
Hep, hep öyle diyor zaten ya.
Nigar abi bana aslan atar mısın?
Bak.
Geldik.
Bu çaldığı destekçi mi atıyor?
Hepsini.
Evet.
Abla tü tü tü. Benezer. O pala bıyıklarına bin tane adam olur ha. Bir tane adam ölür ha o kaşına gözüne. Yanıyoruz yeterince. Hani niye görmedi? <laughs> Bekar mısınız?
İyi tamam.
Gideyim mi?
Yani
Gitme dur desene.
<laughs> ne yapayım oğlum yani gidiyorum diyene kal denir mi? Ne diyeyim oğlum?
Gitme dur de.
Gidene git denir.
Tam bir öküzsün ya. Gidiyorum bye.
Eyvallah, teşekkür ediyorum Buse'cim. Tamam gitme daha.
Gitmeyeyim mi?
<laughs> Çok sevdiğiniz bir sahne var mı? Canlandıralım onu.
Kuzey güneyde simit var, poğaça var. Ne bakıyorsun falan.
Siz ne diyeceksiniz?
Ben oradaki poğaçayım.
Kıpırdarsam dökülürüm diye korkuyor. O yüzden sabit duruyor.
Diva?
Biliyorum.
Arkadaşlar saatlik sıralamada biz bir tane geriye düştük. Hemen ekrana tap tap yapsanıza. Oh. Aman koydurtacaklar ortalığın bak.